Merhaba magazin severler. Magazin dünyasından peş peşe boşanma haberleri gelmeye devam ediyor. Son olarak verdiği her röportajında eşini yere göğe sığdıramayan, eşim benim en büyük destekçim, yeri geliyor benden daha çok düşündüğü oluyor, onun desteği bana güç veriyor, çünkü aile olmak böyle bir şey diyen İbrahim Çelikkol, eşi Mihre Çelikkol ile araya barıştırmak için giren onca dostuna rağmen kararlarından vazgeçmeyip tek celsede boşandılar. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çiftin beş yıllık evliliğinden Ali adında bir oğulları var ve Haziran ayından beri ayrı oldukları ortaya çıktı arkadaşlar. Boşanma sebeplerinin ise İbrahim Çelikkol'un dizi çekimleri için bir süredir Adana'da olması sebebiyle çiftin arasının iyice açıldığı söylendi. Ayrılığın sinyalleri önce alyanslarının çıkartılmasıyla başladı. Sosyal medyada da birlikte fotoğraf paylaşmayan çiftin boşanmaya karar verdikleri iddia edildi. E, henüz bir açıklama yapmadılar. E, ama bu çıkan iddialara ne diyeceği ise merak konusu oldu İbrahim Çelikkol ve Mihre Çelikkol'un. E, sizce boşanmanın arkasında yatan sebep nedir? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.